Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine asgari ücretin altında fiyat performans kralı bir sistemle karşınızdayım. Bakın, bu tür sistemlerde genelde Intel'in ARC serisi ekran kartlarını kullanıyoruz ki bu videoda ARC a750 yer alıyor olacak. Fakat şunu belirtmiştik. ARC ekran kartlarını artık farklı markalarda üretiyor olacak. Bunlardan bir tanesi Sparkle oldu ki bu ekran kartını Türkiye'ye incehesap getirdi. Şahsen çok da hoşuma gitti çünkü anılarım canlandı. Bakın, dünyada öyle 3 büyük ekran kartı üreticisi diye bir şey yok. Newegg'in sitesine girin. Kaç tane ekran kartı markası olduğunu gördüğünüz an siz bile şaşırırsınız arkadaşlar. Yani bizler 15-20 sene öncesinde ne markalar kullanıyorduk. Ben ilk Sparkle ekran kartımı ta Kadıköy'e gitmiştim, Yazıcıoğlu'ndan almıştım. O zamanlar böyle internetten alışveriş falan yoktu ne yazık ki. İşte ya Kadıköy'e giderdik ya da Mecidiyeköy'e giderdik. Ve Sparkle Calibre diye bir seri vardı. Soğutmasıyla meşhur bir modeldi. 9800 GT mi neydi adı? Yanında küçük bir ekranı falan vardı. İnternette resmini bulursam size gösteririm. Harbiden anılarım canlandı ya. Sparkle markasının Türkiye'ye gelmesini çok beğendim gerçekten. Neyse, şimdi bu sistem incehesap.com sitesi üzerinde 14.999 TL fiyata satılacak ve tamı tamına 150 stok olacak. Bütçesi kısıtlı olan ailelerimiz, kardeşlerimiz bence bu sistemi kaçırmasın. Şimdi ilk olarak donanımlardan anakartla başlamak istiyorum. Orada yine Colorful markasının bir anakartı var. Yani farklı diyebilirsiniz ama Colorful markası özellikle Asya ülkelerinde en çok satan anakart markalarından bir tanesi. H610ME V20 adında bu model Micro ATX standardına sahip. LGA 1700 soket yapısında olduğundan ötürü Intel'in 12, 13 hatta güncel BIOS'larla yanılmıyorsam 14. nesil işlemcileri de kullanabiliyorsunuz. 64 GB'a varan DDR4 bellekleri de kullanmanız mümkün. NVMe M.2 destekleri falan hepsi sunulmuş. Yani eksiksiz bir anakart bu. Bir de şu marka algısı için bir yorum katmak istiyorum. Yani biz 15-20 sene önce işte Inno 3D'ler, BioStar'lar, ASRock'lar, Colorful'lar, Sparkle'lar ne markalara erişiyorduk, aklınız hayaliniz dururdu. AMD'nin ATI Radeon'ları bulunuyordu. Bir tasarımları vardı var ya, mükemmeldi arkadaşlar. Sonra ne oldu? Düzgün yönetemediler, getirmekten vazgeçtiler falan filan. Piyasadan bir nevi silindiler ama adamlar dünya çapında yine satışa devam etti. Sadece bizim Türkiye'mizde yoktu. Fakat artık yavaş yavaş gelmeye başladı ki gelmesi de çok iyi arkadaşlar. Çünkü neden? Rekabet daha da kızışır. Benden size söylemesi. Neyse, biz bu anakartla beraber hangi işlemciyi kullandık? Intel'in Core i5 12400F modelini ki bu işlemci 6 çekirdek ve 12 izlek barındırıyor. Turbo Boost frekansta 4.4-4.5 GHz'lere de erişebiliyor. Genelde Arc A750'lerle 12100F, 13100F gibi işlemciler kullanabiliyorduk. Ama dedik ki biraz daha çekirdeği fazla olan güzel bir işlemciye yer verelim. Geliyoruz kullandığımız belleklere. Buradaysa Lexar'ın çok güçlü soğutuculara sahip Thor serisi DDR4 RAM'leri var. 8 GB çarpı 2 yani toplamda 16 GB kapasiteye sahip 3200 MHz frekanslı RAM'lerdir bunlar. Böylesine bir sisteme de rahatlıkla yetebiliyor. Depolama tarafındaysa Patriot'ın P300 serisi 512 GB kapasitede NVMe M.2 SSD'si bulunuyor. Bu SSD ise 2100 MB okuma, 1600-1700 MB yazma civarında değerlere de sahip arkadaşlar. Geliyoruz tabii ki de kullandığımız ana donanım olan ekran kartına. Sistemde Sparkle'ın Orc serisi ARC A750 ekran kartı bulunuyor. Bu ekran kartımız 8 GB'lık GDDR6 belleklere sahip. Üstünde 2 adet fan yer alıyor ve soğutma tarafında 6 bakır borulu bir yapıya sahip oldukça serin çalışan güzel bir ekran kartı. Performanstan yana geri kalır hiçbir yanı yok. Hatta Intel'in referans tasarım ARC A750'sinden bir tık daha fazla performanslı çünkü hız aşırtılmış bir versiyondur bu. Tüm bu donanımları kullandığımız kasaysa Game Power'ın Manta Micro ATX modeli. Ön panel boydan boya mesh ızgaralara sahip, hava akışı oldukça yüksek. 4 tane 120 mm çapında RGB fanlar yer alıyor ki bu fanlar adreslenebilir RGB arkadaşlar. Eğer anakartınız uygunsa soketleri anakartınıza taktığınızda yazılımsal bir şekilde de kontrol etmeniz mümkün. Ama tabii de bu kasada anakartımızda ARGB girişi olmadığından dolayı üst tuşa atamışlar. Şöyle bastığınızda kasanın RGB'lerinin LED efektini de rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Yan tarafında yine temperli bir cam bulunuyor. İç kısmında dahili bir güç kaynağı da var. 80 Plus bronz sertifikalı 500 wattlık bir güç kaynağı bu. Şahsen böylesine bir sistem için gayet yeterli. Sonuçta işlemciye baktığın zaman 12400F oyunlarda 60-65 wattlara anca çıkabiliyor. Ekran kart deseniz 180-190 wattlık bir power limitte. Topladığın zaman bu sistemin güç tüketimi 250 wattları kolay kolay geçmiyor arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde oyun testlerine geçiyorum. Tüm oyunları Full HD'de ve yüksek ayarlarda gerçekleştirdim, bilginiz olsun. Hadi gelin bakalım ne FPS değerleri almışız, hep beraber görelim. Allah, bunu vurmam lazım. Ay vuramadım, başkası vurdu neyse. İlk oyunum CS 2.0. Ay vuran adam vuramadık. Duran adam vuramadık. Vuran adam vuramadık ne demek ya? Nasıl bir cümle bu arkadaş? Şurada biri var galiba. Nereden sıkıyor? Bana sıklar yani. Birini arkadan öldüreyim derken yalan olduk. Allah'ım bu nasıl bir şey? Bakın CS 2.0'da 190, 200, bazen yer yer düşüyor. 170'leri de gördüm. 230 FPS. Yeter lan. Nerede o? Tüh, bekleyeyim derken yine patates oldum. 125-135 wattlık TDP değerleri düşüyor. 140 oldu şu an mesela. Neyse <laughs> duranları öldürelim bari, yapacak bir şey yok abi. Hani gördüğünüz üzere işlemci %45 yüklerde bu oyunda zaten çok yüke girmiyor. 65 derece sıcaklıklarda. Şuradan yukarı ilerleyelim. Çekil. Allah, 160'lara bak, 180'lere düştü. Gayet normal, hafif bir dalgalanma olabilir. Yani bu oyundaki grafik öyle bir arttı ki Ya Rabbim, nasıl öldüğüm adama bak. Amaç zaten FPS'i görmeniz arkadaşlar, yani ben rezaletle oynasam sonuçta FPS aynı, değişmiyor. Hadi bari şu duranları vuralım. Aa, buradan biri gelecek. Hop tamam, bunu da aldık. Bakın 180, yer yer yüzlere drop yapıyor. Sebebini bilmiyorum, onu söyleyeyim. Yani ya oyundan ya benim internetimden <laughs> ya sistemden. Sonuçta ben olduğu gibi değerleri sizlere aktarmakla yükümlüyüm arkadaşlar. Ya. Ah, yine patates oldum. Ortalama aslında buna 180 FPS diyebiliriz açıkçası. Hani bence sistemin serinlik noktasında gayet başarılı. FPS kısmında tatminkar. A750 ARC ekran kartının sunmuş olduğu performansı zaten sizler biliyorsunuz. Yeter be. Herkes beni öldürüyor artık, yeter. Neyse, ben CS'yi burada kapatayım arkadaşlar. Bir sonraki sistemi yüke sokan oyunlara doğru artık geçeyim. Evet, şu an Valorant'tayız arkadaşlar. Valorant'ta ortalama 200 FPS civarında bir değer sağlıyor. ARC A750 ekran kartlı sistem nerede? Allah, vuramadım lan. Ne oldu? Nasıl bir şey bu ya? İşlemci 62-63 derece sıcaklıklara çıkıyor. Ekran kart deseniz 65 derecelerde, bence gayet serin. Valorant gibi oyun dediğim gibi sistemi de fazla yüke sokmadığından dolayı sistem serin çalışıyor. Yani Valorant, CS gibi oyunlar oynayacaksanız serin çalışan bir sistem olduğunu da belirtmek istiyorum. Devam edelim biraz daha. Görün şöyle oyunu. İlerleyelim. 200-220, yer yer 240 FPS. Ama biz ortalama buna 220-230 diyebiliriz arkadaşlar. Mesela hatta güç tüketimi de oldukça düşük. 110 Watt seviyelerinde, işlemci deseniz 36-40 Watt'lara çıkıyor. İlerleyelim. Onam, ben niye sıktım ki durduk yere? <laughs> Korkudan abi, ışık gördüm, ışığa sıktım ya resmen, şaka gibi. Aha, yo, aa, evet ben aldım. Kill'i ben aldım. Hayret, Valorant'ta kill aldım abi, şaka gibi. Aha, aha. Hop, aa, ikinci kill aldım. Hayret. 270'e çıktı FPS. 280 oldu. Nerede? Bu ne? Bu kırmızı neyse, hiç dokunmayayım abi. Sakata gelmeyelim. Aha aha, bak bak bak. Tüh, öldük abi, yapacak bir şey yok. Neyse, Valorant zaten benim çok becerebildiğim bir oyun değil. Ortalama 250 FPS ile oynayabiliyorsunuz. Geldik Cyberpunk'a, tam aksiyonun içinde kaldım arkadaşlar. Oyunu Full HD çözünürlükte ve ultra ayarlarda açtım bakın. Arc A750 zaten Full HD için biçilmiş bir kaftan. Bunu her videomuzda da belirtiyoruz. Ortalama 70 FPS civarında bir değer sağlıyor bize. Şunları bir alayım da patates olmayayım. Allah'ım <laughs> ya, mermim bitiyor, farkına varmıyorum. Bakın ekran kartı %98 yüklerde, 75 derece sıcaklıklarda gayet güzel. Bakın şimdi ne diyorduk? %98 yükte ekran kartı. Sıcaklık seviyeleri ise Allah'ım öleceğim.
Sıcaklık seviyeleri ise 76-77 derecelerde. Yani Arc'ın referans tasarım ekran kartlarıyla neredeyse sıcaklık tarafında çok ahım şahım farklar söz konusu değil. Yani Sparkle ekran kartımız aynı performans değerlerini sunuyor sonuçta. 167 wattlık güç tüketimlerine de ulaşmış. Bu kart zaten 170-180 wattlık power limite sahip. İşlemci deseniz bence çok serin çalışıyor. %60 yükte ve 4 GHz frekanslı olmasına rağmen 70 derece. Fakat şunu söyleyeyim, kasanın fanları bayağı hızlı dönüyor ve biraz da ses yapıyor arkadaşlar. Aa, bu niye beni görmedi, <laughs> yanlış yöne gidiyor. Neyse, Cyberpunk'ta ortalama 70, Allah patates olacağım, şey basayım. Zıpla şuradan. 70 FPS ile ultra ayarlarda bir oyun deneyimi yaşatıyor arkadaşlar. Şimdi farklı bir oyun deneyimi. Sizlerin isteği üzerine Warzone'u ekledim arkadaşlar. Warzone'da ortalama 80-90 FPS civarında değerler alıyoruz. Etrafta var mı biri? Ben Yusuf Yusuf geziyorum tabii böyle. <laughs> Ölmeyeyim diye. Bakıyorum şöyle. Yok. Bakın Warzone neydi? Ha, ulan paraşüt açmayı unuttum. <laughs> Yere çakılacaktım neredeyse. 8.7 GB ekran kartı belleği harcıyor. Ama diyeceksiniz ki bu oyunda 8 GB bellek var abi. Bazen Intel'in bu işlemcileri, pardon ekran kartları sistemdeki RAM'den de yiyebiliyor. Böyle bir özelliğe de sahipler arkadaşlar. Sistemin toplam RAM miktarı 16 idi. Zaten 15 GB'ını da sömürüyor. Bunun bir kısmını ekran kartı yemiş oluyor arkadaşlar. Sonracığıma ekran kartı yine serin. Bakın %99 yüklerde 67 derece sıcaklıklarda bence buz gibi çalışıyor. Çift fanlı zaten arkadaşlar. İşlemci deseniz 12400F beni şaşırttı bu sefer. Yani %70 yüklere çıkmasına rağmen 66 derece. Hayret. Dediğim gibi kasanın fanları biraz sesli. Aa, burada birim var. <laughs> Benim adamların yanından gideyim de İlyas'cığım koru beni canım kardeşim. Türk'ün birine denk geldik. Yavrum benim be. Neyse arkadaşlar, sistemdeki güç tüketimi ise bu oyunda bakın bu kadar kaynak tüketmemize rağmen 116 GB'lık 115 wattlık bir tüketime ulaşmışız. Yani güç tüketimi oldukça iyi durumda. Ben başka silah alayım. Şurada ne oldu? Lan ne oldu? Bir yerlerden bomba bomba mı geldi? Abi ben Yusuf Yusuf var ya sakata geleceğim ha. Neyse arkadaşlar, Warzone'da da ortalama 90-100 FPS civarında değerler alabiliyoruz diyorum. Ve bu oyunda burada kapatıp genel değerlendirmeye şöyle yalandan sıkıp <laughs> geçiyorum. Evet arkadaşlar, canlı oyun performanslarını gördünüz. Arc A750 ve Intel'in Core i5 12400F işlemcisiyle almış olduğumuz performanslar kabak gibi ortadaydı. Özellikle online rekabetçi oyunlarda işte CS'de 150-200 FPS civarı, Valorant'ta 300 FPS'e yakın değerler sunması bence gayet güzel. Soğutma tarafında Sparkle Arc A750 ekran kartımız 74-75 dereceleri anca gördü. O da en yüke girdiği oyunlarda. İşlemciye baktığımızda ise Mystic soğutucu kullandık. O da neydi? Game Power'ın Mystic.
Yine stok bir fana benziyor ama biraz daha performanslısı. 12400F işlemcisini 70-75 derecelerde sabit bir şekilde tutabildi. Hem de RGB görüntüsü falan oluyor. Hoş bir görüntü de oluşturuyor arkadaşlar. Açıkçası değinecek başka bir şey yok. Yani Colorful anakartımız zaten işlemcileri rahatlıkla besleyebilen bir yapıya sahip. Sparkle ekran kartımız Intel'in Arc A750 GPU'sunu barındırıyor. Ekstradan ne oluyor? Soğutması biraz daha iyi oluyor. Çünkü markalı ekran kartları ne yapıyor? Kendine özgü soğutmalar ekliyor. Bu sayede biraz daha serin çalışıyor ve hız aşırtma yapıldığından ötürü FPS'e de bir nebze de olsa katkı sağlıyor arkadaşlar. Son olarak tekrarlıyorum. Core i5 12400F ve Arc A750 ekran kartlı bu sistemimizin fiyatı 14.999 TL olacak ve sadece 150 adet sınırlı stoğa sahip. İhtiyacı olanlar bence kaçırmasın diyorum ve videoyu da sonlandırıyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.